Beni bir Toca Boca hesabı zannettiniz değil mi? Ama sadece Toca Boca değil. Roblox oynuyorum.
Arkadaşlar şimdi yanımda ilk defa videoda yanımda kuzenim var. Merhaba de. Merhaba de.
Merhaba. Sen de merhaba de.
Merhaba. Bu ara arkadaşlar ikimizin kanalında da olacak bu video.
Hadi.
Evet.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar şimdi yumurta oyunu oynuyoruz. Şimdi birimiz yumurta olacak. Birimiz de insan olacak.
Evet.
Ben şimdi yumurta.
Sırayla. Aa! Hadi yumurtaya gel.
Aa!
Hadi yumurtaya.
<laughs> Geçtim. Geçtim.
Yumurtaya.
<laughs>
Bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor. Koş Doga. Bu sayılmıyor.
Ulala la ulala ulala la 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 ulala ulala la ulala hulala la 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 hulala. Bizim kanalımızın şarkısı.
Allah.
Abla. Bu arada arkadaşlar bakın bu yumurta benim.
Allah.
Evet sıra bende. Sıra bende.
Benim yumurtam hem altın olabiliyor hem de şey aksolot.
Sıra bende. Aksalot ne baho ya.
Ya hayvan var ya işte.
Aksalot ne?
Aksolot adlı bir hayvan var. Bunu biliyor muydun?
Bilmiyorum.
Aferin.
Biliyordum. Aa aksalot.
Bakın aksolot adı.
<laughs>
Feride!
Batuhan. Bu arada arkadaşlar biz birbirimize Feride ile Batuhan diyoruz. Çünkü Batuhan ismi Baho ismine benziyor. Yani benziyor ya.
<laughs> Hadi beni oraya yerleştir.
Evet yumurtamı koyun.
Hayır dur daha yerleştir. Beni daha yerleştirmedi.
<laughs>
Neyse koş Doga.
Hulala la hulala. Gel burası.
İlk defa insan olmuş gibi hissediyorum kendimi. Yaşasın insan olduk.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki Roblox kapandı.
Evet.
Ve ben de yeni hesap açmak zorunda kaldım. Çünkü Roblox'a giremedim. Play Store'dan de kaldırılmıştı. Bu yüzden ben yeni hesap açtım. O yüzden Robux'um gitti.
Ben normal bir tane şeyden güncelledim. Uygulamadan güncelledim.
Neyse koş Doga. <laughs>
Evet, gelsin benim asansörüm.
Evet arkadaşlar, şimdi şeyi bekliyoruz.
Asansör.
Doga'yı bekliyoruz.
Asansör. Özel asansör.
Bu arada Doga gelene kadar nasılsınız?
Ay gidemiyorum.
Sohbet edelim. Nasılsınız? Ben de çok iyiyim.
Aa, gidemedim arkadaşlar.
Yaşasın Cumhuriyet.
<laughs>
<laughs> Gidememiş. Yazık ya. Ya. Unutma.
Arkadaşlar yumurta geliyor dedim.
Yumurta geliyor ne?
Diyecektim.
Koş Doga.
Evet arkadaşlar oldu. Ama asansörün kapısı yok maalesef.
Kapısız asansör.
Kapı.
Asansör. Koş Doga.
Asansör ne?
Koş Doga, gel buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Gelemiyorum. Gelemiyorum. Evet geldim.
Koş Doga. Doga düşecek son. Kesin öleceğim. Oo, nasıl yaptım?
Oldu.
Bak fırlıyordu. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Kesin gördünüz ha.
<laughs>
Neyse, relax. Relax yani rahatla.
Relax ne bak o ya.
Rahatla. Evet, burayı kaç yıldır geçemiyorum. Ben burayı hiç yapamıyorum arkadaşlar ama daha pro olmama rağmen burayı yapamıyorum. Yani prolar bile hiç farklı yapamaz. <gasps> Yaptım, yaptım, yaptım.
Yaptı arkadaşlar, büyük bir başarı bu onun için. Arkadaşlar şimdi
Ha dur ya, ben burayı yapamıyorum bir kere.
<laughs>
Aa, yaptım, yaptım.
ben çok rahatım.
Bakın prolar yapıyor.
Ben çok rahatım. Asansörle hemen gelebiliyorum.
Evet, tekrar konuşalım. Evet, en son nasılsınız demiştik. Kanalıma abone olun.
Benim de 7 abonem var.
Doge.
Çok üzgünüm.
Benim bir tane kanalımda birazcık abonem vardı.
Birazcık. Bir tane mi?
Hayır.
14 mü?
Ya bir tane ne?
14 mü?
<gasps>
Misi nerede? Mifi.
Doga. Bakın arkadaşlar ne yazıyor?
Aa kayıp.
Kapının bir şey yazıyor. Hiç anlamıyorum. İngilizcem iyi de o kadar seviyede değil.
Aa Baho sen yumurta oluyorsun ya. Yumurta olmuyorsun. Kimse yumurta olmuyor. Onun yerine peluş oluyor.
Aa, düşeceğim.
Çünkü dikkatli bakarsak üstümüzde çizgiler var. Yumurtanın üstünde çizgiler var. Ve tam burada aksolot peluş yazıyor.
Ama bazen yanlış çevrilebiliyor. Çevrilebiliyor. Aa! Nereden gidiyoruz?
Evet, hiç durmadan yürüyoruz. Yürü yürü. Evet, şimdi bakın arkadaşlar chat'e ne yazacağım.
Doga.
Efendim.
Değiş.